Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında yüksek hızlı ana hat ve bölgesel trenler 28 Mart 2020 tarihinden itibaren işletilmiyor. Bu kapsamda iptal edilen Adana, Tarsus, Mersin tren seferleri de gerçekleşmiyor. Vatandaşlarımız Adana'da özellikle iş için yanı başındaki Mersin'e ve diğer il ve ilçelere trenle gidemiyor. Herkesin sizin gibi arabası yok. Her gün bu güzergahlar arasında adeta mekik dokuyan binlerce vatandaşımız 11 aydır mağdur durumda. Sayıştay denetim raporlarında TCDD'yi zarar ettiren kurumlar arasında sokmayı başaran Ulaştırma Bakanlığı'na buradan sesleniyoruz. Yurdun dört bir yanında tren seferleri devam ederken normalleşen Adana'da Mersin, Tarsus, Adana yolunu tren seferlerini neden başlatmıyorsunuz? Ayrıca deniz yolu ulaşımını etkin kılıp İskenderun, Yumurtalık, Mersin deniz yolunu neden feribot seferleriyle hiçbir